Efendim şimdi de yara bakımı üzerine konuşacağız. Özellikle evde çevrenizde şeker hastaları, diyabet yaşayanlarınız varsa ve yatak yaraları geçirenleriniz varsa onlar için faydalı bilgiler paylaşacağız. Ama önce konuğumuzun V T R'sini izliyoruz.
Diyabet nedir? Sebepleri nelerdir? Diyabetik ayak yarası nasıl tedavi edilir? P R P, ozon ve kolajen tedavisi yaralara nasıl etki eder? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını Yara Bakım Koordinatörü Anıl Şen anlatacak az sonra.
Yara bakım koordinatörü sevgili Anıl Şen konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Safiye Hanım. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Ee, geçtiğimiz haftalarda da sizi ağırlamıştık.
Evet.
Gerçekten çokça WhatsApp'tan da mesaj almıştık. Ne çok bu problemi yaşayanlarımız varmış. Ee, umarım bugün de o yaşayanlar için güzel bilgiler paylaşıyor olacağız.
Aynen öyle.
İlk etapta diyabetik yaralarla ilgili konuşalım isterseniz.
Ee, olur Safiye Hanım. Ee, bugün on dört Mart Tıp Bayramımız.
Aa evet, kutlu olsun.
Öncelikle sağlık personellerini ve hekimlerin tıp bayramını kutluyorum. Özverili çalışanların. Ee, diyabeti de kısaca geçmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, pankreasımızın yeterli derecede insülin üretememesine bağlı gelişen bir hastalık.
Hı hı. Hı hı.
Bildiğimiz üzere halk arasında şeker hastalığı denir. Ee, ama diyabetin birçok komplikasyonu var. Damar tıkanıklığı, böbrek yetmezlikleri, görme bozuklukları.
Hı hı.
Bunun yanında da diyabetik ayak diyabetin komplikasyonlarından bir tanesi aslında.
E, bunun belirtileri neler? Yani ki birisi şeker hastalığı varsa, diyabeti varsa e, ve bir ayağında yara problemi yaşıyorsa bunun diyabetik ayak olduğunu nasıl anlayacak?
Ee, şimdi diyabetin, e, bunun belirtileri biraz zor anlaşılması. Aynı diyabet hastalığı gibi insanlar yıllarca diyabet olduğunu bilmiyorlar.
Hı hı.
Ee, hastaneye gittiklerinde aa benim gizli şekerim varmış diyorlar.
Evet.
Diyabetik ayak da aslında böyle bir şey.
Hı hı.
Genelde belirti vermez, sinsice ilerler ama e, başlıca alabileceğimiz belirtileri ayaklarda şişlik, haddinden fazla ödem, ayaklarda ödem, parmak ve ayaklardaki renk bozukluğu, siyanoze renk, yani e, böyle normal rengi değil de rengi birazcık daha pembemsi renkler olması.
Hı hı.
Kısa mesafe yürüyüşünde hastaların atıyorum ki beş yüz metre günde yürüyorlar, sürekli o beş yüz metrede ayaklarında olan ağrı, bunlar belirtilerinden bir tanesidir.
Hı hı. Peki ne yapacaklar? Yani bu belirtileri yaşayanlar varsa, ödem, ağrı, e, şişlik yaşayanlarımız var.
Hı hı.
Diyabeti de var kişinin.
Hı hı.
Diyabetik ayak olduğu tanısı da konuldu. Ne yapacağız bu noktadan sonra?
Hı hı.
Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Ee, genellikle e, diyabetik ayak tanısı ne yazık ki e, ülkemizde de dünyamızda da çok geç konuyor tanısı.
Hı hı.
Ama artık bunu kırmayı başardık, yani Dünya Sağlık Örgütü de bunun üstünde çalışıyor. Ee, genellikle diyabet tanısı konulduktan sonra hastalarımız diyabetik ayak birimlerini ya da polikliniklerine yönlendiriliyor.
Hı hı.
Çünkü ayak damar, şimdi diyabetik ayak hastalığı ayak damarlarımızın tıkanmasına bağlı gelişen bir hastalık. Nasıl kalp damarımız tıkanır, kalp krizi geçiririz.
Evet.
Ayak damarımız tıkandığımızda da ayaklarımız kriz geçiriyor. Yani orada bir dolaşım bozukluğu oluyor. Ayak parmaklarımız yeterli seviyede beslenemiyor.
Buna bağlı olarak bu yaralar gelişiyor. Bize başvurdukları, biz genellikle e, diyabet tanısı konduktan sonra bize başvurursa hastalarımız e, bu yaralar gelişmemesi için belli tetkikler yapıyoruz.
Hı hı.
E, risk faktörleri nedir hastalarımıza onu çıkartıyoruz. Ayak damarlarında ciddi tıkanıklıklar varsa bir Doppler sistemi var, görüntüleme ayak damarlarını görüntülüyoruz.
Hı hı.
Eğer çok ciddi bir tıkanıklık varsa müdahale edilmesini öneriyoruz. Onun dışında dediğim gibi önerilerde bulunup taburcu ediyoruz hastalarımızı.
Ee, özellikle ben sorumu yinelemek istiyorum. Kaçıranlar varsa, özellikle diyabet hastaları bu ayak e, yaralarını yaşamamaları için ya da çok ileri şiddette yaşamamaları için evde neler yapmalılar, nelere dikkat etmeliler?
Aha. E, diyabet tanısı konulduktan sonra Safiye Hanım, genellikle diyabetik ayak polikliniklerini kesin de ziyaret etmeleri gerekir bu hastalarımızın ki tabii ki diyabetik ayak yarası açılma ya da açılmama riski nedir?
Hı hı. Önlem olsun diye değil mi?
Biz orada belli tetkikler yapıyoruz. Ayak görüntülemesine bakıyoruz. Ayak damarları ne kadar sağlıklı diye kontrolünü yapıyoruz. Ona göre tekrardan hastamızı taburcu ediyoruz. Evde de tırnak kesimlerine çok dikkat etmeleri gerekir. Ayak tırnaklarına.
Nasıl kesecekler onu da tekrardan rica edeyim sizden.
Ee, bir seviye bir seviye yukarıda kesmeleri gerekir tırnakları.
Dipten kesmesinler.
El parmağımdan anlatmam gerekirse, şimdi ayak parmağı farz edersek, tırnak uçlarını çok derinden kestikleri zaman hastalarımız bu sefer dolaşım bozukluğu yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da yaraya sebebiyet veriyor. Özellikle diyabet hastaları artık podoloji bölümleri, bölümleri açıldı. Podologlara gidip de ayak bakımlarını yaptırabilirler. Eğer ayak tabanlarında bir nasır varsa, bir yara gelişmişse direkt bir cerrahi değil de daha profesyonel bir ekibe başvurabilirler.
Hı hı.
Çok soğuktan ve çok sıcaktan korumaları gerekir ayaklarını herhangi bir travmalara karşı.
Hı hı.
Bayan hastalarımız bahsetmiştim, topuklu ayakkabı kullanımlarına çok çok dikkat etmeleri gerekir. Özellikle diyabet tanısı olan bayan hastalarımız. Çünkü topuklu ayakkabılar baskılı olduğu için ayaklarda yara açmaya sebebiyet verebilir.
Hı hı.
Daha ortopedik ayakkabı kullanmaları gerekir.
Gerekiyor. Ben bir de şeyi merak ediyorum. Hani hep duyarız ya böyle işte tuzlu suyla mesela eve geldiğimizde ayak bakımı daha steril olsun.
Hı hı.
Bir de ıslak kalmasın. Özellikle abdest alanlar varsa her abdestten sonra iyice kurulamaları gerektiği.
A- ay- aynen öyle. Şimdi e, diyabet hastaları gündüz ve akşam, yani günde iki defa ayaklarını banyoda güzel bir şekilde yıkarlarsa ve durulamaları gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Hem bu ayak temizliğimiz için sağlıklı, ayakta bir mantar bakteri oluşmaması için, hem de günde iki defa ayaklarını yıkadığı için bu hastalar en ufak bir yara geliştiğinde ayağında aa, ufacık bir yaram var deyip görebilirler ve direkt başvurabilirler.
Hı hı. Değil mi? Bu da iyi bir önlem olur evde.
Tabii ki kendi kendilerini kontrol muayene etmiş olurlar günde iki defa.
Özellikle şeker hastalarının da yaraları Anıl Bey çok geç iyileşiyor yani bu bildiğimiz bir bilgi.
Evet.
Daha hızlı iyileşmeleri için böyle alternatif mesela iç destek tedaviler var mı? Ben mesela şeyi merak ediyorum. Ozon tedavisi buna yardımcı olabilir mi?
Tabii ki oluyor. Ozon tedavisi cilt hastalıkları, solunum yolu, enfeksiyon hastalıkları, keza kanser tedavisinde bile kullanılıyor artık.
Hı hı.
Yani ozon tedavisi aslında oksijen terapisi demek. Yüksek bir oksijen terapisi.
Hı hı.
Biz bunu yara tedavisinde de kullanıyoruz. Hastamızın kendi Kanını alıp ozonlayıp tekrardan hastaya iade ediyoruz. Bu sefer damarlardaki oksijen miktarı yükselmiş oluyor ve ayakta herhangi bir enfeksiyon odağı varsa bunu yok etmiş oluyoruz. Ozon tedavisini kullanıyoruz.
E, sizi bulmuşken hemen şey de sorayım. Özellikle bu koronavirüs için bağışıklığımızı yükseltmemiz gerektiği söyleniyor.
Tabii ki.
E, ozon tedavisi onun için de iyi bir tedavi yöntemi olabilir mi?
Tabii ki ozon, ozon tedavisi zaten immün sistem, bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz için kullanılan bir yöntem.
Hı hı.
Yani uzun zamandır kullanılan, ülkemizde de dünyamızda da faydalı bir yöntem.
Hı hı. Ee, peki kolajen tedavisi. Yine aynı şekilde yaraların iyileşmesi için vücuttaki kolajen seviyesinin de yüksek olması gerektiğini biliyoruz.
Aynen öyle. Şimdi kolajen tedavisini de hastalarımıza uyguluyoruz.
Hı hı.
Kolajen bildiğimiz üzere kozmetik, estetik sektöründe çok kullanılıyor. Bizim hastalarımızın yaş grubu genellikle elli ve elli üstü olduğu için vücut biliyorsunuz belli bir yaştan sonra artık kolajen üretimi azalıyor.
Hı hı.
Bunu yediğimiz takviyelerle gıda yapabiliriz. Aldığımız besinlerle ya da dışarıdan alabiliriz kolajeni.
Çok iyi içilebilir kolajenler de var son zamanlarda piyasada.
Aynen öyle. Özel kolajenler var.
Hı hı.
Biz yara içinde özel kolajenler kullanıyoruz. Yara için özel üretilen tip bir kolajenler var.
Hı hı.
Hyaluronik asit karışımı. Yaralı bölgedeki kolajen eksikliğini gidererek yarayı tedavi ediyoruz. Yani kolajen sentezini arttırarak bir an önce orada epitelizasyonu, cilt onarımını oluşturmaya başlıyoruz.
Hı hı. Biraz da yatak yarasından konuşalım. Özellikle yatak yarası yaşayan izleyicilerimize de yakınları varsa onlara tavsiyeleriniz neler?
Tabii.
Neler yapabilirler?
E, yatak yarası da genellikle e, halk arası, e, bası yarası olarak bilinir ama halk arasında yatak yarası diye bahseder hastalarımız. Bu yatak yaraları genellikle uzun süre yatağa bağımlı olan hastalarımızda ne yazık ki gelişiyor.
Hı hı.
Felç, işte nörolojik sıkıntılar, uzun süre yatağa bağımlı kalan hastalar, trafik kazaları, iş kazaları, spor kazaları, ortopedik travmatik bir kazalara bağlı yatağa bağlı kaldığında hasta hareket edemediği için bu yaralar açılıyor.
Hı hı.
Ama genellikle bu yaraları açmadan müdahale etmek her zaman en iyisi. Çünkü evde sadece hasta ve hasta yakınları bakıyor yani hastasına ya da sağlık profesyonelinden destek alıyorlar.
Evet.
İki saatte bir hastamızın pozisyonunu vermeleri gerekir yatak içinde. Sol ve tabii ki yara oluşmadan.
Yani yara oluşmadan değil mi bunlar? Bu önlemler alınırsa en azından yatak yaraları oluşmaz.
Aynen öyle. Yani iki saatte bir sol tarafa sağ tarafa çevirerek hastamızın vücut uzuvlarını havalandırabilirler.
Hı hı.
Koruyucu bariyer kremler kullanabilirler.
Bu da önemli.
iki üç günde bir yatak içi banyo yaptırabilirler.
Hı hı.
Çünkü hastalarımız yatağa bağımlı olduğu için ne yazık ki banyoya götüremiyorlar hastalarımızı.
Götürülemiyor, evet.
Yatak içinde yaptırabilirler. Bunlara dikkat ederlerse yara gelişmemiş olur. Daha sağlıklı bir şekilde takip ederler.
Yara geliştikten sonra da özellikle profesyonel destek alsınlar değil mi? Çünkü daha da büyüyebilir yara.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi yaranın da evreleri var. Eğer ki birinci, ikinci evrede fark ederlerse, destek alırlarsa yaraları daha çabuk iyileşir.
Hı hı. Sonrasında eğer bu yara ilerlerse hem hasta için hem hasta yakınları için.
Yara... Tabii genellikle E, hastamız yattığı için sakral bölge deriz biz ona.
Zor olur.
Kalça bölgesinde açılır bu yaralar ağırlıklı olarak.
Hı hı.
O bölgede yara ilerlerse kuyruk kemiğimize kadar ilerleyebiliyor ve tedavi süreci çok uzuyor.
Hı, çok zor.
Erken önlem almak her zaman daha iyi.
Her zaman çok daha iyi. E, varis yarasını da sorayım size. Varis yaraları içinde var mı tavsiyeleriniz?
Ee, varis yaraları için de hastalarımıza tavsiyelerimiz tabii ki var. Varis yaraları önceden şöyle bilinirdi ülkemizde. Sürekli ayağımda bir yara açılıyor, tekrardan kapanıyor. Öyle bilinirdi. Çünkü hep genellikle yaraya dışarıdan müdahale edilirdi. Yani yarayı toplamak için.
Hı hı.
Artık varis yaraları için de varis yarası aslında toplar damarlarımızdaki e, belli seviyedeki tıkanıklıklar, reflüler, toplar damarlarımızdaki e, kanı taşıyan, kirli kanı taşıyan kapaklardaki kaçaklıklara bağlı gelişir. Bunları artık e, cerrahi demeyeyim de mini cerrahi işlemlerle tedavisi yapılabiliyor.
Hı hı.
Tedavisi yapıldıktan sonra hastalarımıza tekrardan yara gelişmiyor.
Yara gelişmiyor ve daha en azından konforlu bir, sağlıklı bir şekilde devam ediyorlar.
Sağlıklı bir şekilde devam ediyorlar hayatlarına.
Böyle yine kısa kısa vermek istediğiniz mesajlar var mı izleyicilerimize, tavsiyeleriniz var mı son olarak?
Tabii. Ee, tabii ki Safiye Hanım, şimdi ülkemizde yedi milyon şeker hastası var.
Hı hı. Oran çok yüksek.
Bu bilinen bir rakam, S G K'ya kayıtlı ve şeker hastasının olduğunu bilmeyen milyonlarca vatandaşımız var.
Hı hı.
Belki de bu sayımız on milyon. Yani her on kişiden bir kişi ülkemizde şeker hastası.
Hı hı.
Ee, benim kendi babam da şeker hastası. Büyük ihtimal izliyordur, ona da selam yollayayım buradan.
Geçmiş olsun. Gönderelim selamlarımızı.
Ee, bir ara şeker seviyesi çok yüksekti babamın. Biz de hemen kontrol altına aldık.
Hı hı.
Normal sınırların içine tekrardan girebildi. Yani bunu siz de yaşayabilirsiniz. Yani toplumda herkes bu diyabetle ne yazık ki bir şekilde risk altında ve tanışmak zorunda kalıyor.
Herkes risk altında. Hı hı. Hı hı.
Ve bu şekere bağlı ayaklarda açılan yaraların seviyesi, yani altı yüz bin kadar vatandaşımız şeker yarasıyla mücadele ediyor.
Oh, bayağı fazla.
Önemli olan şeker yarası açılmadan müdahale etmek ve şek- evet, şeker yarasını gördüklerinde direkt eczane ya da medikal tarzı yerler değil, direkt hastanelerin yara bakım birimlerine başvururlarsa, çünkü o gördükleri ufak bir yara aslında çok ciddi bir damar tıkanıklığının sebebiyle açılmış olabilir.
Hı hı. Önlem almak.
Buna dikkat ederlerse uzuv kayıplarını önleyebiliriz.
Evet, gördükleri ufacık bir yara sonrasında daha büyümeden en azından önlem almalarında fayda var diyelim.
Tabii ki. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok faydalı, güzel bilgiler paylaştınız bizimle.
Nazik davetiniz için.